Hadi gelin dop dolu bir mezun günü geçiriyoruz. Öncelikle tabii ki biyolojiyle başlıyorum güne. Video çekmeye başladıktan sonra fark ettim gerçekten her seferinde T Y T biyolojiyle başlıyormuşum. Ekoloji konusunu çalıştıktan sonra beş test çözüyorum. Böylelikle bir saat çalışmış oluyorum. Ardından e, çantamı hazırlamaya başlıyorum. Çünkü matematik özel dersime gideceğim. Bu arada çantamı görüyorsunuz, içine bir ben girmedim. Yeni aldım. Nasıl? Bence tam bir sonbahar çantası. Özel dersten sonra danışman hocamla görüşmem var. O yüzden hız kesmeden hemen yalandan rollenmelerle özel derse girip çıkıyorum ve soluğu çay bahçesinde alıyorum. Bu sefer ortam tıpkı görüşmelerimiz gibi çok samimi oldu. Derslerimi ilerleyişini değerlendiriyoruz ve güncel psikolojik sorunlarımı konuşuyoruz. Gerçekten yine sonrasında çok rahatladığım bir görüşme oldu. Ve dönerken biraz alışveriş yapıyorum. Kamu spotu, lütfen açken markete girmeyin. Neyse, yine de nispeten sağlıklı bir alışveriş yaptıktan sonra eve geliyorum ve yoğurdumu yerken biraz daha ders çalışıyorum. Günün son görüşmesi, mentörümle birlikte yeni haftanın programını yapıyoruz. Daha hafta sonu gelmeden yeni haftanın programının hazır olması benim gibi Oğlak Burcu biri için inanılmaz rahatlatıcı gerçekten. Bu hafta ekstra yeni olarak e, sosyal çıkmışlarımız eklendi. Onun dışında yine çok güzel bir şekilde programımızı hazırladık. Tabii daha da arttırarak bakalım bu hafta nasıl geçecek benim için. Birazcık daha trigonometri çözüyorum ve sonrasında çok yorulduğum için artık günü beş saatte kapatıyorum. Bugünlük böyle oldu. Sonraki günlerde görüşürüz.